Hepinize iyi günler. LEVAY TV'den iyi yayınlar diliyorum. Şu anda bir abimizle beraberiz. Kolay gelsin abi.
Allah razı olsun. Buyurun.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Evet. İsmim İsmail Okursarı. Şu mesleği 62 senedir yapıyorum.
Evet.
62 senedir. İşte daha devam ettiriyoruz yani.
Bu mesleğin adı nedir abi?
Yorgancılık.
Yorgancılık.
Evet.
Evet. Şöyle gösterelim. Nasıl bunu yapıyorsunuz abi? Anlatabilir misiniz?
Tabii tabii.
İçindeki malzeme nedir?
İçindeki malzeme pamuk.
Evet, tamam. %100 pamuk.
Üzeri seten.
Seten.
Altı astar.
Evet.
Altı, içine pamuk koyup aynı bu şekilde aldırıyoruz yani.
Evet. Çok güzel desenler var.
Evet.
Mesela şöyle sorayım. Bu çift kişilik bir yorgan mı oluyor?
Çift kişilik.
Mesela böyle bir yorganı ne kadar zaman yapıyorsunuz abi?
Şimdi modeline göre.
Evet.
2 günde biten var.
Evet.
5 günde biten var. Bir haftada biten var.
Hı hı.
Yani modelin ağırlığına göre yani.
Anladım. Tabii şu anda eski sistem olan şu anda elyaflar var ama en iyi ısıtan yine bu yorganlar değil mi abi?
Tabii tabii bunlar doğal yani.
Doğal, tamamen doğal.
Bunlar doğal.
Diğerleri kimyasal oluyor.
Tabii tabii bunlar doğal yani.
Evet. Peki şu anda bunlara rağbet var mı tekrar?
Vallahi geri dönüş var.
Evet, çok güzel.
Geri dönüş var. Öbür günleri zararlı olduğuna herkes şey yapıyor, farkını varıyor.
Evet. Siz de bunu yaşatmaya çalışıyorsunuz.
Tabii tabii yaşatmaya çalışıyoruz yani.
Çok güzel. Peki bunların satış oluyor mu abi?
Ay, oluyor.
Sipariş üzerine mi yapıyorsunuz? Hani renk, desen.
Sipariş, sipariş üzerine yapıyoruz. Böyle bir tane de hazır yapıyoruz.
Evet.
Gelen ziyaretçiler beğenirse satıyoruz yani.
Tamamen yorgan üzerine değil mi abi? Başka bir şey.
Tabii tabii yorgan üzerine.
Yorgan. Tek kişilik, çift kişilik, büyüklüğüne göre.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Öyle şöyle yakından göstereyim.
Evet.
Oldu. Çok teşekkür ediyorum abi.
Sağ olun.
Kolay gelsin size.
Sağ olun.
İyi çalışmalar.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Hepinize iyi günler.
Sağ olun.